Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi yepyeni bir Minecraft Bedrock versiyonuyla beraber karşınızdayım. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte Minecraft CubeCraft'ta Bedwars oynayacağız ama yanımda bu sefer Yunus var dermişim, Emre var. Hoş gel.
Ne yapıyorsun kanka, nasılsın? İyisindir inşallah.
İyiyim iyiyim, hoş geldin.
Hoş bulduk kanka. Kanala abone olup like atmayı unutmasınlar.
Kanalımda ilk kez oynayacak. Neyse. O zaman şimdi arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın. 15 like istiyorum. 15 like gelirse böyle videonun devamı gelir diyorum. Ve başlıyoruz ve arkadaşlar. Biz bayağı ilerlemiştik. Biz Emre ile bayağı oynadığımızda güzeldi.
Aa bak şey açık mavi olduk bu sefer ha. Hiç olmadık aslında oynadığımızda.
Oğlum kırmızı olsaydı var ya Turkish Distorted kendini. Bu arada arkadaşlar şimdi diyeceksiniz abi sen nasıl Turkish Distorted'sın falan diye olabilirsiniz.
Al sen şu.
O Turkish Distorted beni yönlendiriyor. Bak ben yönlendirmiyorum. Lan Turkish Distorted dursana lan. Heh tamam. Yani olan Turkish Distorted şeyi ne oldu yani? Kanka ben şu elmasa gidiyorum. Bak arkadaşlar MLG'ye ne MLG'si?
Tamam.
Godbridge'e. Godbridge'ti ben 2 saat kaç şeydir Godbridge demiyorum. Adamlar hemen demir sete geçtiyse salak gibi arkamdan düştüm.
Ya.
Bu ne ya?
Hayır. Bu ne hızlılık böyle ya.
Ben öldürdüm onu.
Ayıptır. Ayıp. Ayıp. Vallahi çok ayıp.
Bak ya. Arkadaşlar ilk elin günahı olmaz derler. Demek ki bu bölüm güzel bir bölüm olacak. Niye? Çünkü ilk elden gebertik.
Kırmızı beklesin şimdi. Kırmızının yatağını ben bir kırayım kanka şöyle.
Kırmızı nerede bu arada?
Kırmızının yatağını kırdım.
Tamam. Hallettik. Şimdi bir an önce şu morlu gördüm. Bir tane morlu kaçıyor. Morluya bir girelim mi?
Morluyu da al.
Niye? Nasıl?
Kanka ben gene
Dur kırmızı. Kırmızı.
eğlendim.
Kırmızı, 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 kırmızı balık gölde. Kırmızı, kırmızı.
Alırsan aa, sen düşme. Tamam helal.
Ben düşmedim oğlum, o kadar aptal değilim.
Wait, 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 wait.
Bari mavinin yerinde bir güzel bir gelişelim.
Mavi bizim oğlum.
Doğru. O da var. Lütfen bir şey gelmiş olmasın. Gelmedi. Ve ayrıca
Kanka ben sana buradan şey vereyim.
şuradan da güzel. Tamam artık saldırabilirim. Gençlere
Kanka morlar elması oynuyor full.
işte ben onlara izin vermemem lazım. O morları elemem lazım. Tabii biri bana ateş topu atıp beni yere sermediği sürece.
Kanka morların yatağı için sana şey kazmayla odun lazım. Hayır ne olmaz. Mal.
Biri yere düştü lan.
Kaldırdım. Saldır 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 saldır.
Elendi.
Tamam öldürdüm. Lan sen hayırdır lan saldır. Hayırdır diye indirdim şunu.
Helal. Kırabilir misin eline?
Patlat şunu. Aha aha açıldı. Kırdım.
Hadi helal lan sana. Ölme lan.
Ölmem ölmem, sakin ya.
Ölme.
Ölmem ölmem. Öldürdüm bunu.
Helal.
Hayır.
Hadi be.
Bir dakika. Aa mor. Kanka bana sal.
Yok. Tamam.
Allah'a emanet. Hemen birilerini gebertmek ister misin?
Hızlı hareket etti kırmızı ya.
İşte oğlum ben artık yılın tecrübesi var bende. Ve kanka şu an ben bir tane adamları gebertmek istiyorum şu an. Maviler gözümde şu an. Maviler acayip gözüme girdi. Mavilerden zaten bir kişi var. Arkamdan gelebilir bu arada.
Yagizlo. Aha kırmızı gene geliyor bak. Ya bu ne hızlılık böyle ya?
Oo. Reis.
Ne? Ben anlamadım. Şurayı kapatayım da bari.
Gel kanka gel. Hayır ol. Tamam sakin olalım. Bunu başaramadık.
Sen öldün mü?
Yok hayattayım ben şu an zeybek oynuyorum.
Peki.
Hayır. Biri geldi.
Şöyle aşağı atlayayım.
Geldi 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 geldi. Düştü lan. Kimlerin yatağı o?
Sağdan kaçıyorum Kırmızı.
Tamamdır.
Kanka vallahi harbi hiç kapatmıyorlar lan.
Kırmızı bende. Kırmızı da çünkü onlar şu an gelişmeye oynadığı için ben mavileri mesela şöyle tokatlayabilirim mavileri.
Mavi tek bu arada.
Kırmızılara bir tane tokadı çaktım. Ve kırmızılardan öldürdüm. Hayırlı uğurlu olsun.
Yataklarını kırsana. Heh tamam helal.
Öldüler. Kırmızı bize gelmeye çalışıyor.
Kanka şuna bir tane arkadan vursan var ya.
Bekle bekle, aklıma bir şey geldi.
Aa, atsana.
Aklıma bir şey geldi, sakin.
At lan onu.
Çok güzel bir şey geldi aklıma. Dur lan.
Helal. Don düşmedi ya. Atla bir. Atla bir hadi.
Ya sen onu halledersin, ben bununla uğraşamam.
Kanka şuradan da geliyor.
Oğlum.
Oha TNT koydu. Kanka bak bu tam bir şerefsizlik bu arada.
Senin Allah belanı versin.
Heh.
Tamam şimdi saldır. Saldır madem öyle. O zaman biz de kendi başımızın çaresine bakacağız. Mesela ben bunlara şöyle bir şey atarım.
As. Mavi nereye kaçıyor?
Bu arada canı fazla.
Oha fake attı.
Gel kırmızı, kırmızı gel, kırmızı gel, kırmızı, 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 kırmızı.
Kırmızı gel.
Kırmızı gel. Öldüreceğiz, öldüreceğiz hadi. Hadi, hadi, hadi. Hayır.
Oo. Kanka bu ne ya?
Tekrar tekrar repeat.
Kanka bu sefer ne yapacağım biliyor musun? Elmas oynayacağım. Direkt dalmayacağım. Sen dal.
Sen var ya kanka.
Kanka bir şey diyeyim.
Bence
Heh, söyle söyle. Söyle söyle.
blok al, sonra direkt elmasa git.
Aynen öyle. Sen de dal. Yatağı boş ver. Yatak çok da umurumda değil.
Aynen.
Haydi bismillah.
Ben dalayım.
Dal. Ben de yazıp durmaz. Ben sen al, ben de alayım.
Ben ne? Ne diyorsun oğlum, ben de anlamadım.
Sen elmasa git. Elmasları böyle kuluçkaya yatır.
Tamam. Tamam, ben yatırıyorum sana başka.
Şimdi bunu aldım, bunu aldım, bunu aldım.
Ben elmasa oynayacaktım değil mi?
Evet, elmas oynayacaktın sen. Ben de dalmaya. Ama hazır sen oraya yol açtıyken ortada bir sarı var.
Bekle, blok lazım.
Sarı var, sarı var, sarı var, sarı var. Sarıları yok edeceğim, sarıları yok edeceğim, sarıları yok edeceğim.
Kanka full böyle açık olanlara saldır.
Bu kıramadım, Allah be kahretmeye. Neyse sakin.
Şuradan kılıcı da aldım abi.
Hile oynuyor adam, hile.
Lan! Sarı gelmiş arkadan. Kanka ben öldüm. Elmaslar da üstündeydi. Arkadan sarı gelmiş.
Sarıyı ölmem, ölmesi lazım ama zaten. Ya ben öldüm Allah. Kaptım ben onu. Saldır lan. Ulan kırmızılar da burada. Ulan kırmızı bebeleri.
Direkt saldırmaya başladım.
Kırmızı bebeleri, kırmızı bebeleri, kırmızı bebeleri, kırmızı bebeleri, kırmızı bebeleri. Kırmızı bebeleri, kırmızı bebeleri. Herkes birbirine girdi.
Şuradaki elmasları alayım.
Bir sal da hani.
Sonra şuradan kırmızının yatağını kırmaya gideyim.
Düşman yaklaşıyor. Boş ver.
Düşman dost.
Sal.
Kırmızıyı kırdı. Oha. Bana biri bir şey attı.
Kanka kaç.
Kırmızı bundan sonra öldüğünde dalamaz.
Sarı öldü, sarı öldü. Tamam, sarı öldü. Ama bize geliyorlar. Gelmiyorlarmış. Hayır dikkat et. Hayır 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 hayır. Geliyorum geliyorum kanka, dayan dayan. Geldim. Geldim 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 geldim. Saldır saldır saldır. Arkasına bakıyor. Tamam tamam, bakmıyormuş.
Ah.
Sağlı sollu dövüyoruz.
Koş koş. Canı bir.
Vurdum.
Helal.
Ha, bir dakika. <gasps> Aşağı düşme düşme düşme. Dikkat et dikkat et dikkat et dikkat dikkat.
Bir tane vursan ölecek.
<laughs> Hayır.
Kanka öldüm. Sen de mi öldün?
Hayır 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 hayır. Öldürdüm.
Heh, öldürdün tamam. Ben gittim ama.
<gasps> Ama bunun yatağı vardı.
Aa, yatağı varmış.
Şimdi kanka. Aha şu kırmızıyı ben. Bak bak şu kırmızıları bir öldüreyim.
Bak sağ.
Ölen ben oldum. Bak sarı olalım. Aa kırmızı gel.
Heh, ah kırmızı tamam, çok güzel.
Tamam. Tamam artık. I am the Turkish distorted baby.
Türk.
Gelişmeye mi oynasak ya?
Kanka bilmiyorum ki, sen nasıl dersen öyle yapalım.
Hep de ben, biraz da sen yani yeter, ben de yoruldum.
Kanka o zaman bir gelişelim o zaman. Sonra bam saldıralım direkt.
Tamam. Tamam reis şuradan.
Yatağa bence çok gene aynen yatağa gene çok şey yapmayalım da.
Çok gerek yok. Ben kendimi bayılt. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Ben bir göz atayım.
Ben mavilere gidiyorum. Hadi Enderman, hadi Enderman, biraz hızlı Enderman.
Allahu Ekber.
Lan bize geliyorlar.
Fırsat bildiler işte. Çünkü takım yok.
Takım yok evet. Sarıyla biz varız sadece.
Sarıyı tokatlamamız lazım.
Sarı da boş lan.
Saldırıyoruz. Büyük taarruz.
Aman oradan geçersen var ya niye gelir.
Adamın demir şeyi var. Adamın demir seti var. Ve geliyor. Ancak çok kişi demir setliye dal. Ancak kırmamız da kıramayız. Kıramayız, Allah kahretmesin. Lan bunun zırhı kırılmıyormuş. Kaç. Kaç.
Kaçıyoruz mu?
Kaç aga kaç. Ulan ilk taarruzu yaptık.
Kanka kaç. Bence balta alıp geri dönelim. Çünkü baltayla kapatmışlar.
Kazma da lazım. Kazma da kazma da.
Tamam ben baltayı aldım.
Tamam ben kazmayı alıyorum.
Şuradan sen kazma al.
Oyun yüklemede yüklendi.
Kanka bu niye bana vurmuyor lan?
Kıyamıyor bize güya da. Heh.
Kanka öldüm bu arada, hakkını helal et. Allah'a emanet ol. Canımı zor kurtardım. Neredesin lan? Ne oldu? Sen kazmayı al.
Aldım da gidiyorum. Heh tamam öldürdüm.
Öldürdüm.
Tamam şimdi diğer sıralarda. Sarılar. Olay burada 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 burada. Burada burada burada. Oha oyun oha. Hile hile.
Abi arkadan da gelmedi. Arkadan da geldi.
Ya orada mısın? Görmedim.
Sen şurayı nasıl hızlı yapıyorsun kanka? Ben yapamıyorum ya.
Sal bana.
Bak bak Terminator.
Oha ne bu hız, hemen kaplamışlar. Sarılara gel sarılara.
Oha harbi sarı ne ara? Tuğla aldınız da.
Öldürdüm bir tane.
Ya da şuradan elmaslar kalsın. Eve döneyim ben.
Geliyorlar. Gel gel. Gelsinler.
Harbi geliyorlar ve yatak da açık.
Gel gel. Şu sarıyı aşağı.
Aha biri düştü.
Aa ben de düştüm. <laughs> Geliyorlar.
Kanka iki kişiler geliyorlar ve bomboş bir yer. Lan.
Tata yanlış cevap.
Oğlum siz var ya.
Ben yanlışlıkla
Patlattın da ne oldu? Patlattın da ne oldu?
ben <laughs> patlattım yanlışlıkla.
Bu da aşağı düşecek. Düşür. Düşür.
Düştü.
Helalsin lan.
Dur bana.
Kanka.
Hedefler mavi. Mavi ne yapmış? Sur çekmiş. Kırmızı da var. <laughs>
Yağız acil öl, yatağı kıracak.
Öldüm öldüm. Sakin ol, öldüm. Allah belanı versin senin var ya. Allah ne ya belanı versin. Öldürdüm ki ben onu. Öldürdüm ki. O kadar da salak değiliz herhalde.
Öl de artık, öl öl.
Helal lan. Helal lan. Sonunda be.
Kanka bak gene sarı geliyor, yeter ha.
Bu sefer illa yani şey prime'ımı mı çıkaracaksınız? Gel gel gel. Yargı mod, yargı mod, yargı mod. Bir dakika. Biz sarılara gidelim abisi. Ama dur sarılar.
Kanka sarıları
Git bana ateş topu getir. Bak şunları da atıyorum sana. Gel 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 gel. Şunları da attım gel. Al bana ateş topu getir. Şu target'ı da yok edeceğim.
bitirebilirim.
Hatta şu sarıya atabilirsin. Gel. <laughs> Oğlum bir türlü adama vuramadım.
Hadi.
Vurdum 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 vurdum. Öldürdüm.
Helal.
2 1. Bum. Olmadı.
Aa, tuğlayı demek ki patlatamıyor.
Tamam bunu. Tamam bu o zaman kalsın. Aa, şuraya patlatalım ama şu. 1 2 3. Bum.
Bir kazalım onu, bir bekle bakalım.
Hadi geliyorlar.
Basamıyorum kanka. Kalıcı eşyaları bırakamazsın diyor.
O zaman boş ver. Sen kıracaksın o zaman. O görev sana düştü. Ben bunu bir çektim kenara. Sen gel benimle. Ben onu aşağı düşürmenin yolunu bilirim. Geliyor bu arada kardeş.
Abi ben öldüm.
Ben de bunu öldürdüm. Gel kırmızı sarı. Gel sarı. Gel sarı, gel sarı, gel sarı, gel sarı, gel. Geliyor mu? Geliyor. Gel gel gel. Geleceğin varsa göreceğin de var lan. Geleceğin varsa göreceğin. Lan biz buraya gelmedik hiç.
Artık kazanalım. Kanka bence bak böyle sakin olalım. Yatağı da adam akıllı kapatalım. Tamam mı? Bizde bu ya. Hadi tamam.
Tamam hadi. Yalnız şimdiden kapatmaya başla, şu an adamlar bize yardırıyor olabilir. Önce bir güçlü bir şey alıp da kendime bir zırh çektim. Bir tane de blok aldım. Bu bloklarda da elmaslara gidiyorum. Tamam mı?
Burada mısın?
Buradayım buradayım.
Ha. Aha, mor takımın yatağı gitti. Ben kazma yapacağım.
Kaşındım.
Haydi haydi haydi.
Mor takım gitti.
Kırdım mavileri kırdım, mavileri kırdım, mavileri kırdım, mavileri kırdım.
Oha helal lan.
Mavileri kırdım ama çok kötü. Hayır hayır. Kırmızılar geliyor değil mi?
Geliyorlar lan.
Eyvallah gel.
Kırmızılar geliyor. Maviler de oha maviler. Ne yaptı mavi?
Ben onlara emir verdim bak, ya bizim dediğimizi yaparsınız ya da sizi çarparım dedim. Adamlar da seçti.
Çarptın da zaten.
Çarptım, ağızlarına çarptım. Bitti bitti bitti. Aha orada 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 orada. Hazır canı gitmişken.
Aha bir tanesi. Vur abi vur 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 vur.
Hadi hadi ölecek ölecek. Ölecek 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 ölecek. Hadi bir can. Bir can. Öldürdüm birini, öldürdüm. Yes yes be. Yes be. Öldürdüm. Mavilerden birini öldürdüm.
Gel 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 gel.
Orada mısın? Hey.
Mavi de beni öldürdü.
Oo gittim. Çok iyiyiz.
Bak alacağız. Alacağız hadi.
Çok iyiyiz. Sakin. Kırmızı geliyor mu?
Bitti.
Ya bu kırmızı.
Kırmızı gelmiyor.
Ya şu kırmızıları bir halletsek mi?
Kırmızı yün.
Elimde çok büyük bir şey var. Bakalım yünün altında ne var? Yün var lan sadece. Tamam.
Harbi mi? Hayır oğlum.
Beton varmış.
Ben dedim sana.
Kaç kaç kaç. Oo tamam ben kaçacağım da. Hey gidi. Üstüne binerim böyle. Kanka ya bizim acil kazma yapmamız lazım. Sarılara gittim. Ne oldu lan bir an bana bir gaza geldi.
7 tane, 7 tane kaldı.
Sarıları kırdım mı? Kıramadım. Bir dakika kırmayı deneyeceğim. Kıracağım kıracağım.
Oğlum sarı biziz ya.
Ya ben mal mıyım? <laughs> Aa kırmızılar. Gel gel gel. Arkanda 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 kırmızı.
Oo! Nereye attım ben onu?
Allah'ım ya. Şimdi mesela.
Gel gel. Gel atla. Atla gel. Abi ne yapıyor?
Ya oğlum. Üf, İlla yani şey yaptıracaksınız bana.
Oha!
Ölme lan. Öldürdü.
Helal.
Oğlum dövecektim seni ha, öyle bir şey olduysa.
Yatın aşağı.
O kadar şeyim vardı. 20 tane ya bu ne beton, betonla kaplamamız lazım. Kırmızı takımın yatağını o kırdı. Tamam lan, kırmızılar da gitti.
Bu arada.
Sonunda kazmamız var. Sakin ol, sakin ol. Bunları da aşacağız. Bunları da aşacağız. Kırmızılar bize geliyor.
Net aldık.
Bir vuramadım şunlara.
Yapma. Şaka yapma.
Geberttim birini. Hatta gitti lan, direkt eledim.
Helalsin. Helal gitti direkt zaten oğlum. Aha gitti gitti gitti.
Kaldı bir tane.
Sadece bir kaldı. Hadi bak win aldık. Bak sarı olduk, gördün mü nasıl?
Ah ah, kazandık.
Kazandık be.
Evet arkadaşlar.
İşte bu Ezvin.
Oh, sonunda.
Arkadaşlar win aldık.
Ah, sonunda. Arkadaşlar.